<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Segah makamı yani akşam ezanı makamını sizlerle beraber çalışacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dün açtım daha. Acelesi yok. Bir aya kadar abone olursanız sevinirim ama. Haydi başlayalım. Segah makamında hızlı okunur. Öyle ikindi yatsı gibi değil mesela. Ama akşam ezanını sabah namazına benzetenler de var. Tabi o ayrı bir konu. Ben şimdi sizlerle bugün Segah makamı nasıl yapılır, kalıp ezan, onu okuyacağım. Ben kalıp ezanı okuyorum. Eğer isteyen şekillendirir dersiniz ki ben şöyle okumak istiyorum, ben şuraya bir şey katmak istiyorum. O size ayrı bir konu. Bu kalıp ezan olduğu için ben kalıp ezan şeklinde okuyacağım. Hadi başlayalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. <clears throat> Hayye ala salah. Hayye ala salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Arkadaşlar akşam ezanı okudum ama son yerleri sabah ezanı makamına benzettim. Olsun o kadar artık. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın kesin abone olun.